Üç ay.
Candayız başkanım.
Evet sevgili İzmitliler, şu anda Halk Market'teyiz. Daha önce duyurusunu yapmıştık ve satışa sunmuştuk. Halk Süt projemiz, halk sütlerimiz raflarımızda yerini almıştı. Gerek sosyal tesislerimizde gerekse halk marketimizde e, tüm halkımızın e, hem kaliteli ürün marjında hem de e, bu kalitedeki ürün bantlarına baktığımızda piyasa fiyatlarına göre daha uygun, insanlarımızın ekonomik zorluk yaşadığı böylesi zor bir dönemde rahat alabilmeleri için e, düzenlediğimiz fiyatlarla birlikte satışa sunmuştuk. Şimdi bu halk e, süt projemizi çeşitlendiriyoruz ve e, bu halk sütümüzden tereyağı yapımı ile ilgili bir çalışma başlatmıştık ve sonucuna ulaştık. Bugünden itibaren artık halk yayık tereyağı, piyasadaki e, eşdeğerlerine baktığımızda besleyicilik değeri yüksek, doğallığı yüksek, katkı maddesi olmayan e, ve gerçekten doğal ve piyasa koşullarına göre fiyatı yine e, uygun, insanlarımız rahat alabilsin diye e, bu kalitedeki, bu doğallıktaki tereyağımız daha uygun koşullarda ve daha uygun fiyatlarda halkımızın hizmetine bugünden itibaren sunmuş bulunuyoruz ve halk yayık tereyağı bugünden itibaren Halk Market raflarımızda yerini aldı. Şimdi Mehmet Bey, sen tereyağımızla ilgili e, bilgileri aktar. Teknik olarak e, hem halkımız bilgilensin hem de içi rahat bir şekilde alışverişini yapsın.
Tabii ki başkanım. Reyonumuzda e, yerini alan yayık tereyağımızın en büyük özelliği yüzde seksen beş oranında süt kreması içermesi. Günlük elde edilen sütlerin yağları alınıyor, biriktiriliyor. yüzde seksen beş oranında yağ kreması yayık işleminden geçirdikten sonra yayık tereyağı şekline dönüştürülüyor. Ee, en güzel özelliklerinden biri içinde hiçbir şekilde katkı maddesi yok, renklendirici yok, gıda boyası yok, bir koruyucu yok ve palm yağı ya da bitkisel yağ gibi yağ yok. yüzde seksen beşi tereyağımızın süt kreması, gelen geri kalan kısmı da sütten oluşmaktadır. Gönül rahatlığıyla halkımız, vatandaşlarımız alıp gönül rahatlığıyla tüketebilirler.
Peki, bugünden itibaren e, halk yayık tereyağımız raflarımızda, bütün halkımıza da duyurmuş olalım. Teşekkür ediyoruz. Halk Market'e de kolaylıklar diliyoruz.